Usta ver. Transporter T altı iki bin motor. Triger setini değiştirelim derken dört teker fren balatası da bitmiş arkadaşlar. Balata tamamen bitmiş. Hava filtresi, turbo hortumları, havalandırmalar, triger kapağı hepsini sökünce triger komple açığa çıktı arkadaşlar. Motor kulağı, motor kulak bağlantı demirini de aldıktan sonra burada istediğimiz gibi çalışacağız arkadaşlar. Arabamızın yağ bakımı da var. Transporterumuzun ön fren balataları, arka fren balataları. Diskin kenarında hafif bir aşınma var. Balatanın kenarını az bir şey tıraşlıyoruz. Hafiften bir kenar oluşmuş. Normalde disk tornası olması lazım. Tekstil arabası olduğu için acil yapıyoruz. Burası da arka sol. Çok hafif aşınma var ya. O kadar değil. Rolantide çalışırken cır cır etmesinin sebebi şarjın kasnağı tamamen kilitlemiş. Yenisini aldım. Takacağım. Başla.
Maşallah. Allah ömürler versin.
Volkswagen motorlarında triger takılırken eksentriğin şu üç tane cıvatasının gevşek olması, mazot pompasının şu üç tane cıvatasının gevşek olması, aparatlar takılıyken kayışı gerdikten sonra tam senteye geldiğinde bunun sıkılması ve sonra bunların en son sıkılması, işte o zaman o trigerde hiçbir kasıntı olmaz arkadaşlar. Motor çalışırken bayağı bir sağlıklı çalışır arkadaşlar. Şarj kayışı, alternatör kayışının gergi bilyasını da değiştiriyorum. Kütüğü sağlam. Her şeyimiz yeni oldu be. Kayışımız, kayış gergi bilyalarımız, her şeyimiz. Fren balatalarımız da değişti. Hava filtresini taktık. Şöyle flaşımızı açalım. Kazanımızı taktık. Turbo girişini takacağız birazdan. Motor yağı filtresi burada. Hemen şu arada. Şöyle göstereyim. Orada.
TikTok'ta görüyorum ben seni ha.
Evet arkadaşlar, yazıyı hiç okumayayım. Siz yapılan işlemin kaç lira tuttuğunu görün arkadaşlar. İster yavaş moda alın, ister hızlı moda. Toplam on yedi bin dört yüz elli lira tuttu bu araç arkadaşlar. Herhalde bu kadar sabit tutmam yeter.